Merhabalar, bugün sizlerle birlikte yeni bir gündem haberim var. Amazon Twitch Prime yani Prime Gaming yeni adıyla Türkiye fiyatıyla sadece 7 lira 90 kuruş, yani 8 liraya sadece Twitch Prime'a sahip olabilirsiniz. Bugün ondan bahsedeceğiz. Twitch Prime öncelikle bize neler veriyor? Biraz ondan bahsedelim. Öncelikle istediğiniz bir yayıncıya her ay bir kere ücretsiz abonelik hakkı elde ediyorsunuz ve Twitch Prime ilk ay ücretsiz. <clears throat> Yani ilk ay satın alıp ücretsiz olarak sanırım 90 kuruş bir karttan çektiği para var kartı onaylaması için. Onun dışında ücretsiz. İlk ay satın alıp daha sonra iptal edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da çok güzel bir özellik. Bir aylık istediğiniz bir yayıncıya abone olabiliyorsunuz. Yani normalde 35-38 lira civarı bir fiyatı var ama Twitch Prime'la ilk ay bedava, diğer aylar için 8 liraya düşmüş durumda. Tam gece 4-5 arasında bu fiyat uygulandı. Düştü ilk defa. Ben bunu fark eder fark etmez bir video çekmek istedim. Saat 10 gibi hemen 6 saat içinde videoyu çekiyorum. Şimdi arkadaşlar ilk önce başlayalım. Twitch Prime'ı nasıl aktive edersiniz hesabınızda onu anlatacağım. İlk önce Twitch hesabınızda oturum açıyorsunuz. Daha sonra Twitch sayfasına girdiğinizde şurada Prime ganimeti var. Buna tıklayın. Ve burada ücretsiz denemeye başlayın diyor. Bu sayfa böyle kalacak. Şimdi bakalım, ücretsiz 30 günlük deneme süresinden ardından sadece 7 lira 90 kuruş aylık, istediğiniz zaman iptal edebilirsiniz. Yani ücretsiz 30 günlük denemeyi yaptıktan sonra hemen iptal edebilirsiniz. Sizden 7 lira 90 kuruşluk aylık ücret alınmayacak diyor bu sitede. İlk önce hemen Prime'ı deneyin demeyin arkadaşlar. Çünkü yapmanız gereken bir şey var. Twitch Prime yani yeni adıyla Prime Gaming bir benefit, yani bir ek olarak geliyor size. Bu bir satın alım değil. Bunu Twitch Prime'ı aktive etmek için size bir Prime Video hesabı lazım. Hemen buraya Google'a Prime Video yazıyorsunuz ve buradan Welcome to Prime Video sitesine ya da primevideo.com'a giriyorsunuz. Girdiğiniz zaman 30 günlük ücretsiz deneme sürenizi başlatın diye bir tuş var. Hemen buna tıklayın. Buradan yeni bir hesap oluşturun ya da hesabınızda giriş yapın. Ben yenisini oluşturabilirsiniz eğer istiyorsanız. Giriş yaptıktan sonra zaten sizi yönlendirecek. Şunu yapın, bunu yapın, şunu girin, bunu girin gibi. Bunları girdikten sonra ve Prime videonuzu aktifleştirdikten sonra hemen şöyle bir ekran çıkacak karşınıza, bir sürü dizimizi vesaire film. Bu ekran sizin aktifleştirdiğiniz anlamına geliyor. Ardından aktifleştirdikten sonra tekrar bu siteye giriyorsunuz. Yani şöyle tekrar göstereyim. Twitch'in ana sayfasından Prime Gaming ücretsiz denemeye başlayın diyorsunuz. Ve buradan Prime'ı deneyin deyip gördüğünüz gibi görünüşe göre Türkiye'desiniz. Türkiye'deki Amazon Prime üyeleri şunlara sahip olur. 30 günlük ücretsiz deneme, ardından ayda 8 lira, ücretsiz oyunlar ve oyun içi içerikler, sınırsız Prime Video yayını, yani şu an Vıtıcın Ferit'in yaptığı gibi yayıncıyla birlikte dizi ve film izleme yayınlarına katılabiliyorsunuz. Ve çok daha fazlası diyor. Hemen buradan devam diyorsunuz.
Ve buradan Amazon hesabınızla, yani Prime Video'yu, bakın Prime Video'yu aktif ettiğiniz hesabınızla giriş yapıyorsunuz. Bu kadar. Yapmanız gereken sadece bu kadar. Aylık 8 liraya düştü ve gördüğünüz gibi şu an yani onlarca, yüzlerce ganimet var. Oyun içi içerikler var gördüğünüz gibi. Sadece 8 lira bunlar eder yani aslında. Ve yanında yayıncıya abonelik var. Ayrıca bazı diğer avantajları da var. Prime Video'ya erişim ve Prime teslimatı gibi. Ya bunları gerçi çoğunuz kullanmıyor ama sıkıntı yok. Yine de 8 lira. Yani bu zamanda çok çok iyi bir fiyat. Yani önceden 6 euro civarı bir şeydi. 6 euro kaç lira diyelim. Gördüğünüz gibi 53 lira civarıydı ve 8 liraya düştü. Şu anda bence kaçırmamanız gerekiyor. Başka söylemem gereken ne var? Ayrıca Valorant dropları geliyor çok yakında. Alın, hazır olun. 1-2 ay zaten 8 liraya. Çok güzel bir şekilde hem bir yayıncıya abone olursunuz hem de istediğiniz gibi şu oyunlardan dropları alabilirsiniz. Gerçekten güzel. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.